Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ben CAR SİMÜLATÖR iki oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda CAR Simülatör'de ne yapıyoruz? Tabii ki de modifiyeli arabamız, hatta modifiyesiz olsun. İsimsiz pikabımız ile yirmi dört saat boyunca trafik kurallarını çok beğenmişsiniz arkadaşlar. Aşırı istek var. Yoğun istek. Yoğun istek demek yeni video demek. Gerek yok abi, bedavaya gerek yok. Hemen mesela bak buradan sağa mı gidebilirim? Şöyle abi sağ sinyalimi verdim. Let's go. Çok hızlanmayacağım. Bakın kırmızı ışık var, yaya yok. Bak bu adam atlamadı vallahi. Sola hatta sinyal vermiyorum abi, burada trafik tıkanmış. Yaya geçidi, yaya yok. Düz devam etti. Sinyalimi verdim ve ortada sağ sol şerit sağ şeritte geçtim de no parking diyor. Abi sen manyak mısın? Traf e, şey yaya geçidi var ama yaya yok. Yine bir yaya geçidi var ama yaya yok. Abi şeyler hep ben oradan geçince benim üstüme düşüyor. Tabelalar bakın. No parking demişler. Buraya park etmeyin çünkü buralarda durak var. Bakın speed limit elli diyor. Yani en fazla elli ile gidebilirsin. elliyi geçemezsin diyor. Benzinimiz dönmek üzere. Bakın U dönüşü yapamazsın diyor. Ama ben şurada bir sinyal vereceğim. Geçeceğim. Abi şöyle geçtim polis amca. Aman.
Bir stop, stop edelim. Sinyalimizi söndürelim. Kapımızı açalım. Atla. Benzin, bu benzin bidonu burada abi. on bin sekiz yüz abi. Ben bizi borca sokarsın ha. Aa. Atla. Yallah. Hemen arkadaşlar. O neydi ya? Hı, ya bir şey yapmıyor. Şöyle. Abi sağa sola sinyalimi verdim. Ve yoluma geçtim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz hemen. Bekleyin, ben bir şöyle içine dışarıdan bakayım, belki altın vardır ama. Artık arkadaşlar yani böyle bir elli videodur falan altın karşımıza çıkmıyor. Çıksa bile ne yetişemeyeceğimiz yerde, dağlarda, taşlarda. Hoppala. Hemen abi sağa sinyal verdim. Kimse yok da. Abi yani senin bana vurmanın manası yok. Ben iyice döneceğim. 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 Bir daha döndüm. Ve güzel noktaya gelmiş oldum. Sinyalimi söndüreyim. Olsun. Abi burada U dönüşü de yasak. Abi ne yapıyorsunuz ya? İnşallah yakında şöyle şuradan U dönüşü yapabiliriz abi ya.
Vallahi burada dönebiliriz abi. Yaşasın be trafik. Yaşasın be Car Simulator. Yani çüş ya. Biz vurmuyoruz, onlar vuruyor. Yani var ya. İlla beni polise yakalandıracaksınız ha. Abi şöyle abi. Şöyle abi sinyalimi verdim, aman dikkat çarpışmayalım. Abicim. Gelen var mı? Of, sıyırdım abi seni. Söndürdüm, geri açtım. Bakın yine no parking diyor. Yine ben oraya yaklaşınca düşmeye şey yaptı. Düşme organizasyonu. Çünkü beni çok seviyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani oynarken sizi çok seviyor. Onun yanına gitmeyin. Şöyle abi grafik sıkıntı. Ultra. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın oyun ekranı da çok güzel oldu. Speed limit elli diyor. Biz daha <laughs> otuz olmadık arkadaşlar. Abi bence ben bunu şöyle. Önce bir arabayı sağa çekeyim. Abi sen manyaksın ya. Stop edelim bari arabayı. Şöyle abi şu yüksek olabilir. Şu da aynı ekran çözünürlüğü sıkıntı değil. Heh. Hemen arabaya geçiyoruz. Nerede kalmış acaba? Abi sen çorapla mı geldin yani? Manyak ya. Abi ben sana bu yolu salmam. Abi ben sana bu dünyayı zindan ederim. Abi ben sana bu dünyayı haram ederim. Bak yapma bana bunu. Yapma bana bunu. İnek değilsen yapma. Beynin varsa yapma.
Abi. Vallahi zor geçtim ha. Burada artık hız sınırları yükselecek. No parking diyor. Bak benim yanımdan geçiyor. Benim üstüme atacak kendini. Bakın ne kadar belli oluyor. No parking on pavement. Hayır. Park etme diyor. Biz elliyi geçmeyelim abi yine. Arabanın içinden bakalım bir de. Arabanın içinden güzel mi? Abi evet, yanlış bastım. Valla iyi ki on bin lira şey için ayırmışım. Bu bölüm için, yoksa var ya çok kötü zarara girerdik. Şöyle abi bak ne yapacağım biliyorsunuz mu? Şöyle gidelim, bakın ne diyor. Stop, dur diyor. Sağ sinyalimi verdim. Şöyle girdim. Girdim mi? Girdim. Arabayla yavaş yavaş gidiyoruz inşallah. Polis devriyesi vardır. Allah'ım ya Rabbim, inşallah polis devriyesi vardır. Olabilir hala, ihtimal var. İhtimal. O ihtimal. O ihtimal boşa gitmesin yani. Acaba ne oldu? Bitti, adamlar birbirine girdi mi? Henüz yola girme hakkım yok. Arkadaşlar henüz yola girme hakkım yok. Şöyle abi bakın. Bu ev bizim işimizi kolaylaştırdı. Sola sinyal verdim. Sağ sinyal veriyorum. Döndüm. Abi vallahi var ya. Oyun çok kötü kasıyor. İyi ki de buraya geldim yalnız. Burada gidelim. Onu ortaya. Hatta bak öyle olmasın. Yüksek olsun. Yüksek olarak kalsın. Yüksek yap şunu. Haydi abi ya. İkinci bir tuşa basınca oyun çöküyor. Şunu seksen yap. Böyle iyi diyebiliriz.
Biraz sinyal verdim. Bu tarafa baktım öbür tarafa bakmadan geçtim. Neyse iyi abi, kurtardım. Nerede kalmış acaba? Abi çıkıyorum göremiyorum. Bekleyin abi ya. Öyle on dokuz yirmi dokuzlar. Hadi bir de yapalım ya. Merak ettim. No, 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 no. Nereye gideceğiz de? Ha, ben önceden göreyim yani gideceğimiz yere. Hedef nerede? Aa, burada. Hey! Hey Allah be. Abi orada bana öldür demişsin. Bak. Bana tip tip hareketler. El kol sallamalar yapamazsın. Lan ben bir polisim lan. Abla sen miydin? Atla abla. Abla ben giderim lan, seni de beklemem bak. Direkt atla yani. Başın derde girmez. Lan ne kadar da uzakta ora. Yuppi.
I like go da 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 da. I like go da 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 da. Şimdi bakın burası yüz kilo yüz elli iki yüz kilometre hız olduğunda çok acayip bir şey yapacağım. İnşallah çarpmayız bir şeye. iki yüzü gör. Gör. Atladım. Arabayı da yolladım. Çok manyak bir şey yaptım arkadaşlar. Araba a, hız iki yüzü bulduğu anda arabayı saldım. Şuş lan. Araba arabanın üstüne çıktı. Çekilin lan, benim arabam o. Bak inek inek hareketler yapma. Benim arabamda yolcum da var. Lan aa, ben arabaya binemem yalnız ha. Peki göreyim şöyle kapıyı. Atla. Tamamdır. Let's go. Şimdi hedefe elli metre kala basacağım. Aa lan geçtik. Hedefe giderken arabayı atacağım şimdi. Gitti. Yürü git lan araba. Araba. Araba yani ineklik yapma. İlla ben ineyim deme. Heh. Ha, yeni başta adam olacaksın böyle. Bu sıkıntı bak. Nerede kalmış acaba? Abla vallahi geç. Eziyordum az kala var ya. Sola sağ sinyal. Allah orta şeridin tehlikelisi bak. Bakın iki de orta şeride makaslamalar yapıyorlar. Sağlamalar, sollamalar, bir atarlar. Bir bir şeyler. Bir giriyorlar daha az kala bak. Aha da fark ettim abi. Fark ettim de gazladım. Boşuna gaz, yani boşuna gazlamadık biz. Bak bir drift yapayım hadi sizin için bakalım hop. Hoppala.
Aşağı bakayım. Işık yok. Şöyle abi. Yaya geçidi var. Yaya yok. İnşallah buraya yine birbirine girmez. Geçen gibi. Yalnız abi orada bir benzin bidonu var ya. Görmedim şimdi. Görmedim ha gerçekten abi, bilmedim. Yine de buraya geldim. Benzin bidonu karşımıza çıktı. Şöyle abi. Almadın mı lan? Almamış lan. Heh. yirmi dakika oldu mu bari? Abi yalnız sanki trafik kilit olacak gibi geliyor bana. Vallahi ben çok korkuyorum. Sanırım trafik kilit oldu. Haydi bize vallahi yol var gibi görünüyor. Abla geç, abla geç. Korna mı çalam illa? Lan vuran mı illa yani? Lan ne yapıyorsun, insanların içinden geçiyor. Abi burada ışık yok. Direkt şuş lan. Abla yani var ya, siz de tam bir ineksiniz. Verdim sola sinyalimi. Şöyle şu aradan kaymayacağım. Aferin. Böyle büyüklerine saygılı olacaksın lan. Aa. Şöyle abi. Abi belli oluyor ya abi, her videoda, her oyunda, ay işte her bölümde, her Car Simulator videosunda burası böyle kilit oluyor. Bir de karşıya gidelim hele. Ne var ne oh. Hele ulu ortamlarda gidelim biraz daha. Abla senin villan mı? Yalan söyleme. Yalan söyleme. El alemin villasının önünde geziyorlar. Utanmadan bir de yalan söylüyorlar. Ne ahlak. Ne ne bir şey, ne din, ne iman kalmamış. Abi yalnız burası çok kötü konvoy yapacak. Ben diyorum o araban nasıl oraya gelmiş.
Ama yani siz de gele gele burayı mı buldunuz? Burası turistik bir merkez mi? Ne ya bura? Abla yani siz hepiniz var ya. Hepiniz bunu hak ediyordunuz. Geç lan haydi yiyorsa. Gel arabanın üstüne yürü salak gibi. Tam bir salak bunlar ha. Harbiden ha. Abi şöyle ben senin önüne gel geleceğim. Sen bana yolu vereceksin, ben geçeceğim. Aferin. Burada buna mecburdum. Git geriye. Sen alan geriye. O kadar korna çalıyoruz abi. Siz bunu bana zorladınız. Ya ha. Heh, bu kadar abi. Heh, böyle. Sakin olun. Ya ha. Bakın işte bu kadar abi. Bak şimdi yol açıldı. Ben vaa hareketliliğe bakın. Vaa hareket. Ama adamlar hareket ediyor en azından. Abi ne yapıyorsunuz? Araba kavgası mı ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Ne yaptığınız bile belli o kadar salaksınız. Vallahi bak. Aha da. Abi ben bir trafik prosuyum bak. Bak yavaş yavaş açılıyor. Kilit kilit çözülüyor. Haydi burası dönüm noktamız olacak arkadaşlar. Belki de bu tarafın dönüm noktası olacak da. Abicim bekle, sakin. Ne yapıyoruz? Sıkıntı kimde? Sende abi. Kimde, sende mi? Yok sende değil sen. Sende. Sende lan. Hoş lan. Hoş. Sende sıkıntı yok abicim. Sen kal. En iyisi sen. Sen alan geriye. Taksi. Taksi stop. Stop biniyorum. Stop lan stop. Anlasana. İngiliz misiniz? Rus musunuz? Arap mısınız? Yürü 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 hadi. Hadi. Trafiği bozmak yok. Görmeden <laughs> bile trafiği bozabiliyorum arkadaşlar. Bu işte bir proyum.
Anla bak şimdi bunu uçurdum. Gördünüz değil mi? Buna dokundum birazcık daha. Arabalar iyice iç içe girdi. Harika oldu. Abicim sen de birazcık yardımcı olur musun yani? Şurada tarihe bir geçiş yapıyoruz. Sen de birazcık yardım ol yani tanıdığa birine benziyorsun. Aha, araba onda kaldı. Araba sende kaldı hadi. Ana bak bu da senin olsun. Aha, aha. Abi buralar, burayı vallahi mahvettim. Arabalar devrildi. Ama en azından trafik biraz açıldı da. Lan orada arabalar birbirine girmiş. Arabalar yan yatıyor. Dur mini. Mini misin? Pick-up mısın? Her neysen artık. Abicim bak sana arka dokunuş yapıyorum. Bu özel dokunuşu hiç kimseye yapmadım hayatımda. Sana yapıyorum. Sen seçilmiş kişisin. <sighs> Neyse siz orada kalırsınız. Bir yolunu bulursunuz da. Abi burada kim sıkıntılı? Sen yolunu yolağını buraya çevirmişsin. Sen insan gibi buraya çevirmişsin. Sen inek gibi değil de insan gibi bekle. Abi gel. Gel abicim. Gel bak yol açık. Yol açıkmışken gel. Oo siz sıkıntı yapıyorsunuz. Git lan geriye. Sen git lan. Git git git. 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 Ha, haydi. Şimdi abicim bak sen sıkıntı sende biliyor musun? Abicim peki sen çekilsen geri gitsen yok abi. Sizde bir inat var. Bir daha bir tutarsam kainat var. Başka da bir şey yok abi. Taksi. Taksi hadi. Haydi taksi açarsın bu trafiği. Haydi be güzel. Allah. Lan arabalar benim oraya kadar geldi ha. Yalnız bak ha. Heh. Ya bunlar bu trafiği bok ederler. Heh. En azından belki buraya geçecek var mı lan? Haydi. Ha vallahi açılıyor bak ha. Ha vallahi açar gibi olduk ha. Haydi. Aç yolu. Eyvah. Bu riskli oldu. Sıkıntı kimde? Sıkıntı abi sende. Sen git, gitmiyorsun değil mi? Sen inatçısın. Allah sen inatçı değilsin. Sen adamsın abi. Sen kralsın bak. Şimdi trafik çözülüyor bak. Yol açılıyor bak. Abi bak şimdi kral bu trafik açılırsa biz kralız.
Benim arabaya vurmayın da abi. Abi dönersin. Sen de gidersin artık. Girmeyin birbirinize orada ya. Nereye gidiyor? Yine trafik kilidi diyorlar ya. Abi şu trafiğin bir açıldığını göremeyecek miyim? Allah rızası için. Şuş ya. Adamlar da yolun ortasına gitmiş. Tabii de ellerinde arkaya atmışlar. Kim lan o? Sensin değil mi lan? Gel lan buraya. Kaçıyorsun koşarak. Kaybolamazsın lan, eve, eve mi kaçıyorsun yoksa? Neredesin lan? Gördüm lan seni. Olacağım mı sanıyorsun salak? Sen tam bir suçlu memursun. Kaçakçı. Abi trafik mi kapandı? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. bin beş yüz görüntüleme gelirse bu serinin yenisi gelecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın, iyi kalın. Ailenize kalın. Hoşça kalın.